Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray e, A Spor'da e, Barcelona maçından e, bir gün öncesinden yaptığımız yayında e, ben çok umutlu olduğumu söylemiştim. Galatasaray'ın Avrupa'da bir başka oynadığını ve e, şu sloganı Galatasaray Avrupa'daki başarısı nedeniyle e, dillerden dillere dolaştığını söylemiştim. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Evet, Galatasaray Nou Camp'ta, Camp Nou'da tarih yazdı. E, yaklaşık yedi yüz milyon euroluk bir kadroya sahip olan Yıldızlar Topluluğu e, Barcelona karşısında gol yemedi, müthiş oynadı, müthiş savunma yaptı, öyle söyleyeyim. Barcelona öyle ahım şahım çok net gol pozisyonuna bile giremedi. Yani maç doksan dakika değil yüz seksen dakikada oynansaydı Galatasaray e, bu maçı kaybetmezdi. Gol bile yemezdi. Bu konuda tarih yazıyor Galatasaray Avrupa Ligi'nde. Peki Avrupa Ligi'nde bu kadar oyun, iyi oynayan Galatasaray ligde neden kötü e, durumda, neden kötü oynuyor? E, çünkü Avrupa arenası başka. Futbolcular öyle bir motivasyonla çıkıyor ki maça. Hele e, Barcelona karşısında Nou Camp'a çıkan futbolcu daha seremonide Galatasaray futbolcuların gözlerinden e, fışkıran alevleri gördüm, hırsı gördüm. O yüzden Galatasaray bu maçı kaybetmez dedim ve kaybetmedi. Galatasaray'a kocaman bir alkış gönderiyoruz, tebrik ediyoruz. Ve <clears throat> Nef Stadı'nda on yedisinde yani Perşembe günü Galatasaray'ın ben Barcelona engelini geçeceğini ve Barcelona'yı yeneceğini düşünüyorum. Galatasaray daha önce Barcelona'yı yendi. Şimdi yine yenip tarih yazacak diye düşünüyorum. Ee, ve dediğim gibi Galatasaray'ı e, tebrik ediyorum. Bütün Galatasaraylıları tebrik ediyorum. Avrupa'da gururumuz oldu bu Galatasaray. Evet, Galatasaray gol yollarında sıkıntı yaşıyor. E, Diagne biliyorsunuz e, sezonu kapatmıştı. Sözleşmesi feshedilmek zorunda kaldı. Önümüzdeki sezon için ne olur bilinmiyor. Ama e, güçlü bir santrafor arıyor Galatasaray. Bu konuda Beşiktaş'ın da listesindeki e, isme yöneldi. Bunu Transfer T V Plus kanalı farkıyla sizlerle paylaşıyorum. Alexander Sörloth. Evet, Galatasaray'da Alexander Sörloth'la ilgili olarak menajeriyle temas kurup şartlarını sordu. Oyuncunun Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini e, öğrenmek için e, bir girişimde bulundu. Biliyorsunuz e, Crystal Palace'tan Trabzonspor'a geldiğinde Sörloth ismini doğru dürüst bilen yoktu e, Türkiye'de, ama Sörloth Türkiye'de Trabzonspor'da harika işler yaptı. Sonra kendini Leipzig'te buldu. Leipzig'e gitti. Orada da başarılı olamadı ve yaz transfer döneminde Real Sociedad'a transfer oldu. Satın alma opsiyonu Real Sociedad'da ama Real Sociedad'da çok başarısız bir sezon geçirdiği için de Real Sociedad bu e, satın alma opsiyonunu kullanmak istemiyor. O yüzden Beşiktaş'tan sonra Galatasaray'da <clears throat> özür dilerim.
Bu arada İstanbul'da hava çok soğuk sevgili Galatasaraylılar. Bende de sinüzit var. Şiddetli baş ağrısı e, yaşıyorum. Sinüzit, migren arası. O yüzden kasketle çıktım. Çünkü dışarıda buz gibi bir hava var ve e, o soğuktan e, önceki gün rüzgardan etkilendiğim için e, kafamı sıcak tutmak adına e, kasketli bir şekilde karşınızdayım. E, evet, dediğim gibi e, Sörloth konusunda satın alma e, öncelik hakkı Trabzonspor'da. Yani Trabzonspor Leipzig kulübüne e, Sörloth'u satarken e, şöyle bir madde koydurtuyor. Türkiye'den bir takım, Beşiktaş, Galatasaray ya da bir başka takım Sörloth'a talip olduğunda Leipzig kulübü öncelik hakkı Trabzonspor'da diyecek. Trabzonspor'la bir görüşme yapacak. Diyecek ki Türkiye'den şu takımlar ya da şu takım Sörloth için bize teklifte bulundu. Siz Sörloth'u almayı düşünüyor musunuz? Kafanızdaki rakam ne? Trabzonspor e, Sörloth'u almayı düşünmüyoruz, gündemimizde yok derse Sörloth'u Leipzig e, Türkiye'den bir takıma satabilir. E, Galatasaray da ciddi anlamda şu anda e, şartlarını sordu. Sezon sonunda Sörloth'la ilgili bir harekat düzenleyecek. Sörloth'u transfer etmeye çalışacak tıpkı Beşiktaş gibi. Ama Sörloth'un kafasında en azından Trabzonspor yaz transfer döneminde Sörloth almak için çok uğraştı. E, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ile Sörloth arasında baba oğul ilişkisi var adeta. Birbirlerini çok seviyorlar, saygı duyuyorlar. Sörloth o dönemde e, Ahmet Ağaoğlu'na e, Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyorum dedi. Dönersem de bir gün, bir gün Türkiye'ye dönersem Trabzonspor forması giyerim dedi. Ama Real Sociedad'da da e, kötü bir sezon geçirdiği ve hayal kırıklığı yaşadığı için e, Türkiye'ye dönebilir. Kafasındaki fikirler değişmiş olabilir. E, hep birlikte göreceğiz tabii ki bunu. E, ama Leipzig kulübünün kafasındaki rakam bonservis bedeli on iki milyon euro. Tekrar kiraya verir mi? Çünkü şu anda on iki milyon euro bonservis bedelini Sörloth'a verebilecek Türkiye'de bir takım yok. E, bu konuda e, yine kolaylık sağlayıp Türkiye'de bir takıma kiralar mı hep birlikte göreceğiz. Ama e, Sörloth'a bir ilgisi var Galatasaray'ın. Bunu önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşmaya, bu haberlerin devamını getirmeye devam edeceğim. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V kana-, Transfer T V Plus kanalına gösterdiğiniz ona olağanüstü ilgiyi şimdi Gol T V'ye de bekliyorum. Çünkü Gol T V'de e, sadece transfer haberleri değil, Galatasaray'da olup biten her şeyler, özel haberler, e, maç yorumları, her şey var. O yüzden e, orada Savaş Çorlu da, Galatasaray'ı genlerine kadar bilen Savaş Çorlu da yorumlar yapıyor. Önümüzdeki e, süreçte yine Galatasaray adına dev yorumcular da orada olacak. O yüzden Transfer T V Plus kanalına nasıl e, ilgi gösterdiğiniz Gol T V'ye de lütfen ilgi gösterin. Oraya da abone olun. O kanalda sizin kanalınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın Galatasaraylılar.